Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeşil şans kutusu gelmişti. Ben de biraz aldım. Aslında bayağı bir aldım ama bekçi tılsımı ve cadı çıkana kadar devam edeceğim. Benim için şu an bekçi tılsımı çok önemli. Hemen açalım. Tamam, 6, 7 ve Efsun. Ben artık bundan bıktım zaten. Bunu görmek istemiyorum. Ne alsam mı? Neyse. Değiştirelim bence. Yine aynısı. İlla. Yine değiştirelim. Ya bekçi tılsımı çıktığı an duracağım. Çünkü bir hafta boyunca hasar vesaire benim çok işime yarayacak. Üçüncü el. Bunu da geçelim. Ya bu çok dandik şeyler çıkıyor ve bu çok fazla yankı yiyor. Ondan dolayı oyunda yine yankta azalma olacak ve buz cadısı. Bunu hemen alalım. Bunu daha sonra 55 levelle keseceğim. Güzel. Oyunda zaten doğru düzgün yankı yoktu. General benim işime hiç yaramıyor. Hemen bunu değiştireyim. Bunu da geçelim. Kemik de çıksa çok güzel olacak. Çok fazla yankı harcamak istemiyorum. Belli bir süreden sonra tamam. Yine buz cadısı yine çok güzel. Belli bir süreden sonra çok fazla yankı istiyor. Bu ne? Ejderha madalyası. Bunu kabul etsek mi? Bu ne? General benim işime yaramıyor. Genişletilmiş depoyu geç. Bunu da geçelim. Yansıtmaya geri alma. Bakalım. Zaten bunu görmekten bıktım. Bunu da geç. Tamam. Of ya, STR çıksa çok güzel olacaktı. Ben zaten surayım. Savunmayı ne yapayım? Neyse artık. 55 levelde kullanırız. Yan çar var bir tane savaşçı. Devam edelim. Bekçi tılsımı çıktığı an duracağım. Çünkü ben şu an tılsım için açıyorum bunları ve cadı için. Bunu da geçelim. Direkt geçelim. Bu ne ya? Geç. Ya bir bekçi tılsımı çıkmadı ya. Çok inşallah. Ya 30 eme çıktı. Şimdi ben bu kürep neyse en azından Zodyak'ta işime yarar. Kabul edeceğim ya. Daha sonrası zaten çok istiyor. Yang çok yiyor. Pet ismi. Ben bunu alayım. Zaten öyle 70 M falan görüyorum pazarlarda. Alayım ya. Pet ismimi de değiştiririm. Bakalım hadi bir tılsım çıkmadı ya.
Bu ne içgörü? Üf, bu ne ya? Tamam, çok güzel. Cadı. Cadıya razıyım. Hadi. Ay çok saçma şeyler. Çok güzel ya. Mükemmel oldu işte var ya. Artık sandık açmayacağım. Bir hafta boyunca etkinlikler de benim işime çok yarayacak. Yarıya karşı direnci vesaire saymazsak %30 fiziksel ve büyü hasarı, 20 saldırı hızı, 20 sihir hızı benim çok işime yarayacak. Daha çok sandık var. Bir hafta bu bitsin. Zaten ilerleyen zamanlarda geri kalanlarını açmaya devam edeceğim. Ya gerçekten çok sevindirdi beni bu bekçi tılsımı. Bir anka ayakkabısı bakacağım. Çok iyi. 3'te bayılması var bunun. 2000 EP 10 kritik bu da. Pazarlık payı yapsak mı acaba? Ya da al geç ya, boş ver. İyi güzel. 2000 EP 10 kritik. Ayakkabımızı tamamladık. Şimdi silah eksik. Bir de kask eksik. Dandirikten bir kask bakalım. 20 ölümsüz. Bunu alalım ya, boş ver. İş yapar. Şimdi eksik olarak bir tek dolunay kaldı. En önemli şey parça zaten silah. Onu en sona bıraktık. Ne yapacağız bilmiyorum ama bir şeyler satmaya çalışacağım. Bakalım. 5 tane efsun var. Onları kıyanet zırhı atacağım. Şansımızı deneyelim. Bu ne? At. Yine değişelim. Tamam. Şu iki taneden eğer şans varsa her türlü gelir. Bir deneyelim. 10 ateş, 15 kılıç, 5 HP absorbe. Bir de son şansımız. Deneyelim. 2000 HP, 10 ateş, 10 bıçak, 6 ok. Neyse şimdilik böyle kalsın. İlerleyen zamanlarda yine deneyeceğim. Şimdi öylesine bir alışsın diye efsun atmak istedim 2-3 tane. İlerleyen zamanlarda tekrar devam ederiz. Razador kapısına geldim. Birazdan uyanış zindanına çıkacağım. O yüzden simyalarımı uzatmam gerekiyor. Simyalarımın süresi dolmuş. Ha, simya demişken bazı arkadaşlar simyalarımı merak ediyordu. Onları da göstereyim. Ben mat misli set kullanıyorum. Elmasım şu şekilde beceri hasarına karşı koyma ve büyülü saldırı değeri var. Yakutumda saldırı değeri ve ortalama zarar var. Yeşimimde HP absorbe olsaydı güzel olurdu ama bu şekilde bir kere takmıştım. İlerleyen zamanlarda değiştiririm diye çıkartmadım. Safir zaten önemli değil. Set bonus gelsin diye taktık. Grenamam bu şekilde SP yenileme, SP üretimi suru olduğum için benim için SP çok önemli. Yani işte 10x'imde blok ve oklara karşı korunma var. Oklardan korunma şansı var. İlerleyen zamanlarda yakutumu değiştirmeyi düşünüyorum. Daha sonra kısmet olursa elması değiştireceğim.
Biraz yan kasması bu aralar sıkıntı. Sandıklarda para etmediği için işte biraz zamana bıraktım. Ben en iyisi biraz odurumu atayım. Daha sonra zaten uyanış zindanında çarı kasarken tekrar sizlerle beraber olacağım. Hadi bakalım. Çok güzel kestik. Bakalım kaç sandık çıktı. 1, 2, 3, 9 sandık çıkmış. Eldiven de çıktı. Çok güzel. Birazdan şaman üzerinde sandıkları açacağım. Bakalım kâr mı edeceğiz, zarar mı edeceğiz? Bir tane ejderha alevi aldık. Yani bu 75 MS'e mükemmel ya. Kar. Bundan sonrakiler tamamen kar olacak. Aç aç aç. Bir şey çıkmıyor. Bir şey daha çıkmış olsaydı tam kar olacaktı. Akik ne ya? Hadi son şans. Çok güzel. En azından sandıkların parasını fazlasıyla çıkarttık. Kar ettik. Şu an ormana geldim. Çarı aslında 120 levele kasmak istiyorum. Fakat buradaki ormanla biliyorsunuz artık uyanışta da bir orman var. Uyanıştaki ormandaki X oranlarını bir kıyaslamak istiyorum. Burada 120 ve 100 levellik metinler keseceğim. Hiçbir şekilde X bonuslu itemler olmadan. Bir de uyanışta keseceğim. İsterseniz şöyle bir kısaca kıyaslayalım. Bakalım hangi ormanda kasmak daha mantıklı. Yüzlük bir metin buldum. Anadolu'da metin bulması çok zor. Yüzlük metin bile gerçekten bulurken zorlandım. 54.98 şu an. Tabii ki NubeNeRaa 116 level olduğu için ona hiçbir oran vermeyecek. Çünkü yüzlük metinler 112 levele kadar iyi exp oranları veriyorlar. Ama 112 levelden sonra kesinlikle bir oran vermiyorlar. Ben sadece bu videoda kıyaslamak adına öylesine bir kestim göstermek için. Şimdi bir de 120'lik metin bulalım. Size ormanın halini şu şekilde göstereyim. Video çekmek için bile bir metin arıyorum 120 levelde. Kesinlikle bir tane bile metin yok. Diğer CH'lere de baktım. Onlar da bu şekilde. Bir dakika, şurada ne var? Şurada bir sağlam ip var. En azından bu CH'de çok azıcık da olsa bir kar etmiş olduk. Yani nerede kalmıştık? Anadolu'da örnek veriyorum. Şu an mesela Bilgelik iksiri bassam 3 saatlik bir süresi var ve bu şekilde ben metin mi bekleyeceğim? Ya inanılmaz derecede sıkıntı ama uyanışta şöyle bir durum var. En azından sadece tek başınıza ya da grup şeklinde girebiliyorsunuz. Bir saat süreyle kalıyorsunuz. İstediğiniz gibi exp kasabilirsiniz. Bekleyelim bakalım. Yani uzun uğraşlar sonucunda bir tane metin buldum. 54.99 bir kıyaslamamızı yapalım. Daha sonra uyanışa geçeceğiz zaten.
Şu an tekrar söyleyeyim. Üzerimde eks veren bir malzeme yok. Anadolu'da çark kasması cidden çok sıkıntı. Çok yoğun. Bir de bu sokağa çıkma yasağı ya da ne bileyim bu koronavirüsten dolayı herkes evde olduğu için inanılmaz derecede oyunda bir yoğunluk var. Ve hiçbir şekilde çark kasamıyoruz. 0.1 geldi. %55 desek bakalım kaç gelecek. Simyamı da bir açayım. Çok az kaldı. Yani 0.8 geldi buradan. Bir de uyanışa gidelim şimdi. Kıyaslamamızı yapalım. Şimdi şu şekilde hemen çarkı ışınlayalım. Buradan Efsun Orman diyorum ve ışınlanıyorum. Buraya girdikten sonra tam bir saatiniz var. Bir saat içerisinde ne kasarsak kar. Daha sonra zaten tekrar yukarıya çıkabiliyoruz. Ve burada şöyle bir şey yapmamız gerekiyor. Çar öldükten sonra kesinlikle şehir atmamanız gerekiyor. Şehir attığınız zaman otomatik olarak aşağıya ışınlanıyorsunuz. Şimdi isterseniz kıyaslamamızı yapalım. Ve buradaki metinler 120 ve 125 level. Slotlar da oldukça fazla vuruyor. Rüzgarı arttırmanız gerekiyor. Ben çarı ayarlayayım. Daha sonradan metin kıyaslamaları yapmaya başlayalım. Şöyle göstereyim. Üzerimde 65 rüzgar var. Bu 65 rüzgar yeterli olacak mı bilmiyorum. Surayım sonuçta. Savunmam yüksek. İlk önce 120'lik metin keseceğim. Şöyle kısaca bir bakalım hemen. Şimdi 120'lik bir metin buldum. İsterseniz onu hemen keseyim. Şu an 55.20. 55.21 oldu. Buradaki metinlerden malzeme düşmüyor. Diğer ormanla kıyasladığımız zaman en azından orada 120 levellik metinlerden malzeme düşüyor. Beceri kitabı vesaire. Fakat buradaki metinlerden malzeme düşmüyor. Sadece eks oranı yüksek. Şöyle bir kıyasladığım zaman 55.20 idi. Metin bir patlasın. Buradaki 120 levellik metin 0.11 veriyor. Bir de 125'lik metne bakalım isterseniz.
Şimdi 125'lik metni kesebiliriz. 55.90 şu an XP. Asıl benim için bu önemli. Bunun iyi bir oran vermesi önemli. Diğeriyle kıyasladığım zaman 220'lik metin de diğer ormandaki 0.8 veriyordu. Buradaki 0.11 verdi. Şimdi bir de 120'liye bakalım. Pardon, 125'liye bakalım. Şimdiden 0.6 verdi. Taş patladıktan sonra kaç verecek acaba? Bakalım. Çok güzel ya. Hani 0 nokta kaçtı? 90'dı. 0.17 verdi. Bu çok büyük bir oran. Sonuçta şu an bizim bilgelik iksirimiz yok, site yüzüğümüz yok. Bir sürü. Yani şu an sıfır olarak geldik buraya ve mükemmel bir oran veriyor. Çark kasmak istiyorsanız eğer kesinlikle burayı öneriyorum. Hiç kimse yok. Tek başınasınız. Çok seri bir şekilde çark kasabilirsiniz. En azından iksiriniz vesaire boşa gitmez. Umarım yararlı bir video olmuştur bu kıyaslama. Çok teşekkür ederim.
Simyayı açtık. Ne varsa bastık. Ya lütfen bu sefer keseyim. Lütfen. Bakalım olacak mı bu sefer? Sanki bu sefer olacak gibi. Hükümdar bu sefer keseceğiz gibi. Ne değişiklik yaptık ki? Deminkiyle aynı. Hiçbir farkı yok. Yine hiçbir şey atmıyor bu. Bunun için mi uğraştım? Hiçbir şey atmadı. Aa. Bunun için mi bu kadar mücadele ettim? Bu kadar aşağı indim. Gittim yaşam aldım. Neyse en azından kestik yani.